Acil bir görüntü. Acil bir çekim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maşallah maşallah. Maşallah. İlk defa bir çarpmaya denk geldik arkadaşlar. Abi eline sağlık. Bereketli olsun.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Lokumumuzdan al bakalım. Ağzın tatlansın.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Galata'ya da gelmedik de olmasın. Yusuf kardeşim, buyur kardeşim.
Benim dişim ağrıyor abi. Kesene bereket.
Afiyet olsun canım benim, rast gelsin. Abiler rast gelsin. Kolay gelsin. Buyurun.
Abim sağ olasın.
Afiyet olsun abim. Maşallah abim çok güzel çarpma yapmış. Eline sağlık. Abi rast gelsin. Abim rast gelsin. Kolay gelsin. Maşallah maşallah maşallah. Eline sağlık. Çok güzel bir palamut aldın. Arkadaşlar 1 kilo 300 gram var maşallah. Çok güzel bir palamut. Abi eline sağlık. Tebrik ediyoruz. Buyurun. Bir lokumumuzu alın inşallah. Sudan Haber'den geldik. Afiyet olsun. Al canım benim. Al bakayım, ben seni tanıyorum. Daha önce de gördüm. <laughs> Ağzın tatlansın. Sağ ol. Arkadaşlar ağzınız tatlansın. Buyurun. Sudan Haber'den geldik. Lokum dağıtıyoruz. 1000 abonemiz oldu maşallah. Abim buyurun. Bir lokumumuzu alın inşallah. Abiler buyurun. Rast gelsin.
Sağ olasın Hacı abi.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Abim buyurun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Maşallah maşallah. İstavritler o biçim o biçim. Takoz takoz.
Evet abi.
Dayım rast gelsin. Buyurun lokumumuzu alın.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Buyur kardeşim. Ağzın tatlansın.
Helal hoş olsun. Allah razı olsun.
Amin. Afiyet olsun. Maşallah maşallah. İstavritlerimiz çok güzel. Hoş bulduk. Rast gelsin. Abimize de verelim inşallah.
Teşekkür ederiz abi. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Çok merak ediyordum sizi.
Tanışmak nasip oldu.
Tanışmak nasip oldu abi.
Evet. Dayım buyurun.
Vallahi şansım iki tane geldi. Yapacak bir şey yok.
Canın sağ olsun. Helal olsun. Dayım buyurun. Evet. Bugün 1000 oldu.
Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Dayım rast gelsin. Buyurun efendim, buyurun. Ağzınız tatlansın.
Aboneyiz.
Aboneyiz, aboneyiz, abone. Evet. Maşallah çok güzel istavrit yapmış.
Abiler buyurun. Ağzınız tatlansın.
Abi Allah kabul etsin.
Amin.
Allah
Kanalımıza abone olun inşallah. Bekleriz.
Allah kabul etsin.
Amin. Amin cümlemize.
Abone 1000 oldu mu?
1000 abone olduk işte. Bugün onu kutluyoruz. Sayenizde çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, Galata tarafında görüntülerimiz bu şekilde. Maşallah palamut da gördük. Çok güzel istavritler de var.
Her gece seyretmeden yattım.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah yolunu bahtını aç.
Amin, amin cümlemizin inşallah. Çok güzel temennileri aldık arkadaşlar. Sağ olsunlar. Şimdi karşı tarafa bir geçelim bakalım ne var ne yok. Evet, çarpmacılar rast gelsin, bereketli olsun. Buyurun efendim. Yok. Buyurun, lokumumuzdan alın. Buyurun, ağzınız tatlansın efendim. Evet, abiler çok meşgul. Lokum da veremedik. Rast gelsin, bereketli olsun. Dayım hoş geldin. Buyurun lokumumuzdan alın, ağzınız tatlansın.
Çocuğa ver ben.
Evet, buyursunlar efendim, buyursunlar.
Allah kabul etsin. Baba kim ne dağıtıyor?
Dayım kanalım bugün 1000 aboneyi geçti.
Kanal mı?
Sudan Haber, evet.
Ne kanalı?
Balıkçıların kanalı. Hepimizin kanalı.
Adı ne?
Sudan Haber.
Sudan Haber ha.
Onun lokumu. Onu kutluyorum.
Allah kabul etsin.
Amin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Maşallah arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes çarpma yapıyor. Ellerine sağlık abilerin. Abiler kolay gelsin, rast gelsin. Buyurun. Buyurun lokum alın.
Allah razı olsun. İki tane geldi.
Afiyet olsun.
Allah kabul etsin.
Amin abiler. Nasıl gidiyor? Balık durumu nasıl? Güzel güzel. Tabii bu. Var mı? Ne aldık? Ne aldık?
Palamut.
Ne aldık? Palamut mu? Hani bakabilir miyiz? Bakabilir miyiz? Maşallah maşallah. Arkadaşlar köprü çarpmayla palamut yapıyor. Maşallah çok güzel. Çok güzel. Elinize sağlık. Elinize sağlık abiler.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Yok.
Paylaşım yapma.
Paylaşım 12'de yapıyorum.
Yapma burayı yapma bence.
<laughs> Niye? Canlı yapmıyorum ki.
Kesenize bereket.
Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun. Hepinize rast gelsin. Kolay gelsin. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün köprüde çarpma günü. Herkes çarpma yapıyor. Palamut var, çinekop var, mırmır var. Büyük balık var arkadaşlar. Maşallah maşallah, bereketli olsun. Elinize kolunuza sağlık. Evet arkadaşlar, balık ekmek tarafındayız. Rast gelsin, kolay gelsin. Maşallah maşallah maşallah. Bereketli olsun.
Arkadaşlar çok güzel maşallah, elinize sağlık. Abiler çok güzel istavritler almış. Maşallah, ellerine sağlık. Arkadaşlar köprü çok yoğun. Balık ekmek tarafı çok yoğun. Arkadaşlar da balık almış. Güzel güzel istavritler var arkadaşlar. Köprünün ortası palamut yapıyor. Mırmır yapıyor. Çok güzel bir yoğunluk var arkadaşlar. Maşallah, elinize sağlık. Bereketli olsun. Oo! Abi nasılsın?
Teşekkürler kardeşim. Sen nasılsın?
Ne var ne yok? Hamdolsun.
İyi vallahi geldik bak buyur.
Maşallah maşallah, çok güzel.
Sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Çok güzel. Ben de ne yapayım?
Sağ olun, sıhhatin.
Bütün merayı dolaştım.
Allah kolaylık versin.
Lokum da attım. Bu tarafa yetmedi.
Allah kabul etsin canım benim.
Amin. Allah razı olsun.
Allah işini rast.
1000 aboneyi geçtik. Hakkımızı helal et.
Helal olsun canım.
Yani sana yetiştiremedik buraya.
Ya hiç önemli değil. Senin canın sağ olsun.
Senin de canın sağ olsun.
Toprağım benim hadi.
Maşallah maşallah. Bereketli olsun. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. O kadar lokum aldık. Fakat yetmedi. Kalabalığı görüyorsunuz. Yiyenlere helal olsun. Yemeyenler için de şunu söyleyelim arkadaşlar. Sizin adınıza dağıtmış olalım. Bütün geçmişlerimizin, ölmüşlerin adına helalı hoş olsun arkadaşlar. Hepsini rahmetle anıyorum. Hepsinin mekanı cennet olsun. Buradan İskele tarafına geçelim arkadaşlar. İskele tarafındayız. Burada çok fazla yoğunluk yok. Gördüğünüz gibi sakin. Çarpmacı yok. Arkadaşlara bir selam verelim. Abiler selamünaleyküm. Kolay gelsin. Rast gelsin. Nasıl gidiyor balık? Var mı?
Şu an başlamadı daha burada da.
Başlamadı.
O taraflar nasıl durumlar?
Abi o tarafta iri istavrit alıyorlar. Şey tarafında. Balık ekmek tarafında. Galata tarafında palamut var.
Oo.
Evet.
Maşallah maşallah.
Karaköy İskele tarafında da palamut var. Çarpmacılar palamut çekiyor abi. Mırmır var.
Bereketli olsun inşallah.
Bereketli olsun. Rast gelsin inşallah. Dediğimiz gibi. Balık ekmek tarafında güzel istavrit var arkadaşlar. Karaköy tarafında çok güzel istavrit var arkadaşlar. Köprü, kule diplerinde palamut alıyorlar arkadaşlar. Ama tabii bu yemli değil, çaparıyla falan değil. Çarpmayla alıyorlar arkadaşlar. Kule diplerinin sağında solunda çarpmayla alıyorlar. Arkadaşlar bu kadar dolaştım. Unkapanı'nın hakkı geçmesin. Buradan Unkapanı'na gidiyorum. Evet arkadaşlar. Unkapanı köprüsündeyim. Bu işte bir gariplik var diye buraya geldim. Galata'yı palamut basmış. Arkadaşlar çarpmayla palamut alıyor. Burada da oltacı abiler var. Galata'da.
Eyüp tarafı çok sakin. Unkapanı'nın Galata tarafında oltacı abilere selam verelim. Abi selamünaleyküm, rast gelsin.
Ali, sağ ol abi, yok.
Var mı balık? Yok. İstavrit de yok.
Bir tane istavrit aldım.
Bir tane istavrit aldın. Rast gelsin.
Sağ ol abi.
Abim kolay gelsin, rast gelsin. Selamünaleyküm, kolay gelsin, rast gelsin. Var mı balık?
Balıklarımız yok abi, bir şey yok.
He?
Daha yeni geldik abi.
Yeni geldin. Rast gelsin. Nasip olsun inşallah. Arkadaşlar kolay gelsin, rast gelsin. Var mı balık? Daha siftah ettin he? İyi maşallah. Abim kolay gelsin, rast gelsin. Var mı balık?
Yeni geldik daha iyi
İlk attın. Hayırlısı olsun, bereketli olsun. İnşallah.
Canlı yayın mı?
Rast gelsin. Var mı balık?
Yeni geldik ya.
Yeni geldin. Rast gelsin, bereketli olsun. Abiler rast gelsin, kolay gelsin, bereketli olsun. Var mı bir şeyler?
Var istavrit çinekop güzel.
İstavrit, çinekop var. Canım benim kolay gelsin, rast gelsin.
Sağ ol abi.
Nasılsın?
Teşekkür ederim abi.
Maşallah çok güzel balıklarım var. Amin cümlemizden. Abim rast gelsin, kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol, teşekkürler.
Nasılsın? Sudan haber.
Hamdolsun iyi.
Allah hamdını artırsın. Var mı bir şeyler?
Ben biraz vardı, bir kilo kadar verdim bir arkadaşım birine. Yiyeceğim dedi.
Allah hayrını kabul etsin.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm. Var mı balık? Oo, sen tavayı yağlamışsın. Bereketli olsun. Kaçta geldin?
Sabah 5'te geldim abi.
Sabah 5'te geldin. He, onun için bereketli olmuş. Rast gelsin. Kolay gelsin, rast gelsin arkadaşlar. Nasılsınız? Bereketli olsun. İstavritleri almışsınız. Maşallah, maşallah. Dayım kolay gelsin, bereketli olsun. Maşallah çok güzel istavritlerim var. Arkadaşlar kolay gelsin, bereketli olsun. Abi teşekkür ederim.
Takip ediyorum.
Sizi misafir etmekten mutluluk duyarız.
Sarayburnu'na gittin en son.
Evet.
Orada izledim bugün ama orada galiba bir şey yapamadı değil mi?
Çinekop almıştı bir abimiz orada, güzel.
Doğru. Doğru.
Rast gelsin abi, kolay gelsin. Bugünkü yayınımızda 1000 aboneyi geçtiğimiz için lokum dedik, balık dedik, mera dedik. Akşama ettik arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Katkılarınızdan, emeklerinizden dolayı. Hepinizi kutluyorum. Sizin kanalınız büyüdü. Benim kanalım büyüdü. Hep beraber yürüyoruz inşallah.
Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Bugünkü mera bilgimizi de burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Palamut gördük, çinekop gördük, lüfer gördük, mırmır gördük, istavrit gördük. Bütün abilerimize bereketli olsun. Hepsinin eline sağlık. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sayfalarda grup yöneticilerine, moderatörlere, bütün arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Desteklerinden dolayı hepsinden Allah razı olsun. Bütün abonelerime saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceleriniz olsun. Selamünaleyküm.